Evet değerli, kıymetli Silivri hemşerilerim. Hani insanın neresi acırsa canı oradadır derler. Bizim derdimiz de davamız da Silivri. Karla mücadele konusunda tüm ekiplerimizle birlikte Silivri'miz hazır durumdadır. Olası bir kar yağışında tüm olumsuz koşullara rağmen ilçemizdeki hayatın akışını etkileyecek olan tüm engellere rağmen biz her türlü tedbirimizi almış durumdayız. Burada arkadaşlarımızla birlikte Silivri'nin her köşesinde, her mahallesinde hazır durumdayız. 235 tane aracımız, 1250 tane vardiyalı personelimiz ve 750 ton tuz stoğumuzla ana arterlerden başlayarak Silivri'mizin biliyorsunuz iki mahalle arası 70 kilometre. Kırsal mahallelerimize kadar her noktasında, her köşesinde, her mahallesinde 7/24 sahada olacağız. Tedbirlerimizi almış bulunmaktayız. Silivri'ye kar gelirse ancak hoş gelir diyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.